Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte telefon ekranı nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Elimdeki telefon Samsung Galaxy J7 Pro. Şu şekilde göstereyim. Yan taraflardan ısıtacaksınız. Buradaki yapışkan bantları yan taraftan ısıtacaksınız. Burada görmüş olduğunuz gibi ekran daha öncesinden şu şekilde arası ayrık yani. Daha öncesinden açılmıştı bu telefon. Birçok kez ekranı da değiştirdim. Şansıma sürekli bir şekilde kırıldığı için hala sağlam bir şekilde elimde değil şu an. Yanlardan ısıtıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ısıtınca hafif bir şey böyle ne bileyim düz bir şeyle, mesela şu şekilde göstereyim. Şu şekilde mesela bir anahtar gibi ama bundan daha ince ve güzel bir parçayla şöyle arasından ufak ufak ısıttıktan sonra açıyorsunuz. Sonra şu şekilde zaten elinize gelecek. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bunu buradan bağlantı yeri var. Şuradan yapıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Burayı buraya oturtturduğumuz zaman ekran zaten otomatik çalışmaya başlıyor. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi zaten telefonun iç kısmı da bu şekilde. Zor bir şey değil. Başka bir şey sökmenize, takmanıza gerek yok. Sadece ekranı ısıtıp yerinden çıkartıyorsunuz. Şuradan da zaten değişimini yapıyorsunuz. Şuraya tak diye yerine şuradan oturtturalım. De bunu daha hassas yapmanız lazım yani. Ben şu an umursamadığım için telefonu fazla direkt bodoslama girdim ama şu şekilde taktım ekranıma. Tuşuma bastım, açıldı telefon. Yani bu şekilde içinde şu an sim de yok. Sim kartı. Sim kartını da çıkarmıştım. <clears throat> Bu şekilde ekranı çıkar tak yapabildim. Sizin de takıldığınız, merak ettiğiniz noktalar varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Bu şekilde zaten ekranı şu an yapışkanla falan tutturmadığımdan dolayı arasından ışık zaten geliyor. Görmüşsünüzdür. Zaten şurayı da ufak bir şekilde çatlattım. Belli oluyor zaten bu kısım. Ondan dolayı şu yan tuşlar çalışmıyor. Yani yan taraftaki tuşlara basamadığım için şifreyi de girip açamıyorum. OK tuşu şurada kaldığından dolayı. Yani bu şekilde telefon ekranı değişiyor.